Altun abimizin böyle insanlara öğüt veren güzel manileri var. Zaman zaman dinleriz kendisinden. İsterseniz size de kayda alalım.
Evet, yöre kültürünü yansıtması açısından.
Evet efendim.
Buyurun, dinleyelim sizi.
Duman tütmeyen bacadan, sesi çıkmayan hocadan, sahte hocadan, karısına sırtını dönen kocadan hayır gelmez. İncir ağacından oklava olmaz, mısır unundan baklava olmaz, her gördüğün palabıyıktan da adam olmaz. Kavağın yaprağı çoktur ama üstünde meyvesi yoktur. Türk'ün Türk'ten başka hiçbir zaman için başka dostu yoktur. Analar çeker zahmeti, babalar bilir kıymeti. Yaratan Allah ihsan eylemiştir Türk milletine iman ile kuvveti. Hepimizi sorarsan ahir zaman peygamberi, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmeti. Bir şey biliyorsan konuş, anlat, herkes senden ilham alsın. Bir şey bilmiyorsun, otur şöyle kenara da seni gören bir adam sansın.
Altun abi çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol hocam.